Her şey animasyon yapmak istediğime karar vermemle başladı. Başta her şey pürüzsüz ilerliyordu. Arkadaşlarımla video fikrini düşündük, karakteri tasarladım, arka planları çizdim ve video metnini yazdım. Artık animasyon kısmına geçmem için yapmam gereken tek bir şey kalmıştı. O lanet olası aşama. Seslendirme. İlk başta aslında animasyonların storytelling şeklinde değil, daha çok çizgi seri tarzında olmasını planlamıştım. Bütün aşamalar gayet güzel oluyordu. Ama dublaj kısmı, nasıl diyeyim, içime bir türlü sinmiyordu.
Biraz hızlı gittiğini düşünmüyor musun?
Ve bir şey sürekli sürekli denemenize rağmen bir türlü olmayınca gelen o siniri bilirsiniz. Özellikle benim gibi çabuk sonuç elde etmeyi seven bir insansanız. Hayır yani bir insanın bir konuda bu kadar yeteneksiz olabilmesi için bir efor sarf etmiş olması gerekiyor, anlıyor musun? Olmuyordu. Bir türlü istediğim gibi dublaj yapamıyordum. Ya dilim dönmüyordu, ya hissiyatı veremiyordum, ya da sesim seslendirdiğim karakterin konuştuğu karakteri seslendiren arkadaşın sesiyle uyuşmuyordu. Defalarca denedikten sonra artık son aldığım sesin en azından katlanılabileceğine karar verdim.
Ama istersen bu kozalağı alabilirsin. Bayağı şekil.
Ve editlemesine geçtim. Geçmez olaydım. Kısaca açıklamak gerekirse ses editini de beceremedim. Elimde patladı. Animasyon yapıp 3 dakikalık sesi kesip birleştiremedim yani. Totalde 5 gün yarı hırslı, yarı depresif bir şekilde hem dublaj hem de ses editi için uğraştım. Ama olmadı. Ben de vazgeçtim. Çünkü çabuk pes eden bir insanım. Bütün bunlardan sonra ise çizgi seri fikrini en azından şimdilik bir köşeye kaldırıp storytellingle başlamanın daha iyi olacağını kabullendim. Ve işte sonunda buradayım. Benim adım Naz. Bu kanalda çoğunlukla zihinsel çöküntülerim, beynimin arkasında dönen saçma sapan fikirler, kendim ve hayatım hakkında animasyonlar yapıp paylaşmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.